Merhaba arkadaşlar. Bu karantina dönemlerinin, bu koronavirüsünün bize öğrettikleri, aslında hala ben şu dünyada yaşanan bu olaya baktığımda, dışarı çıktığımda, insanları gördüğümde filan hala sanki bir filmmiş gibi geliyor bana. Hani filmler olur ya, dünyayı salgın basar, bir felaketler olur, bilim kurgu filmleri gibi. Aynen öyle bir dönemde yaşıyoruz. Herkesin suratlarında maske, herkes birbirine karşı mesafeli. O filmlerde yaşadığımız senaryolar, o senaryolar şu anda hayatın gerçeği oldu. Böyle acayip bir durumdayız ve bundan sonra da birçok şey farklı olacak. Bu korona, bu salgın hastalık bize birçok da şey öğretti. Bunu fark ettim ben. Bir kere aslında e, hayatta her şeyin bizim kontrolümüz altında olmadığını öğretti ki insanlar kontrol etmeyi seven varlıklardır. Demek ki bazı şeyler o kadar daha güçlü ki dünyada hiç kimsenin kontrolü altında değil ve kontrol edilemiyor. Neler öğretti bize? Bir kere şunu öğretti: herkesin aslında eşit olduğunu, herkesin ortak paydada zayıf bir varlık olduğunu öğretti. Amerikalısı ya da Hintlisi ya da Almanı ya da Pakistanlısı, yani zengin ülke ve fakir ülke vatandaşlarının da eşit olduğunu öğretti. Herkes eşit. Zengin ve fakir eşit. Şu anda zengin olduğunuzu düşünün. Ne yapabilirsiniz en fazla? En fazla Boğaz'da, yalınızda, bahçede spor yapabilirsiniz. En fazla bu olur. Başka ne yapabilirsiniz? Diyelim ki Lamborghini'niz var. Ne yapabilirsiniz şu anda? Şu anda Boğaz'da yalısında oturan bir adamla ne bileyim ben ee, Bağcılar'ın bilmem ne mahallesinde oturan fakir bir adamla arasında ne fark var? Hiçbir fark yok. O adam da şu anda evde kapalı, sen de evde kapalısın. Demek ki herkes aslında eşit. Bazı şeyler bize eşit olduğumuzu öğretiyor.
Küçük şeylerden mutlu olmayı öğreniyoruz. Öyle değil mi? Küçük şeylerden mutlu olmayı öğreniyoruz. Nasıl küçük şeyler? Mesela en basit arkadaşlarınla sohbet etmenin aslında ne kadar önemli bir şey olduğunu öğreniyorsun. Bu küçük şeylerin aslında bizi ne kadar mutlu eden şeyler olduğunu öğreniyorsun. Yani bu basit küçük sosyalleşmeler bile aslında ne kadar önemliymiş. Dolayısıyla bu hastalık bittiği zaman biz bunların tadına daha çok varacağız. Bunların kıymetini anlayacağız. Küçük arkadaş sohbetlerinin bile bizi aslında ne kadar mutlu ettiğini öğrendik. Hayatın tadını çıkarmayı öğreniyoruz. Nasıl öğreniyoruz? Çünkü biliyoruz ki her an her şey olabilir. Bu kadar basit. Her an. Daha iki ay önce eğleniyorduk. Spor yapıyorduk. Akşamları çıkıyorduk. Değil mi? Şimdi onların hiçbirisi yok. Daha iki ay önceden bahsediyorum. Demek ki hayatın tadını çıkarmayı öğrendik. Çünkü her an o zevklerimiz elimizden eli, e, alınabilir ve nitekim öyle oldu. Şu anda herkes evde kapalı mahsur. Her hayatta her an her şey değişebiliyormuş. Ne öğrendik başka? Sporun önemini öğrendik değil mi? Bağışıklık sisteminin ne kadar güçlü olması gerektiğini öğrendik. Ve sporun bağışıklık sistemi üzerinde olan etkilerini öğrendik. Dolayısıyla spor yapmanın, benim yıllarca söylediğim şey şu: spor yapmak bir tercih değildir. Ben bunu yıllardır söylüyorum. Spor yapmak zaruridir, mecburidir. Siz bunu ancak fark ettiğiniz zaman bu mecburiyeti anlayacaksınız. Şimdiye kadar anlamamıştınız. Çünkü bir mecburiyet yoktu. Evet, şu anda bir mecburiyet var. Bağışıklık sistemini güçlendirmen lazım. Bütün doktorlar, Dünya Sağlık Örgütü bundan bahsediyor. Spor yap, bağışıklık sistemini güçlendir. Evet, spor bağışıklık sistemini güçlendirir arkadaşlar. Spor salonlarının önemini öğrendik değil mi? Birçoğumuz popomuzu kaldırıp spor salonuna gitmiyorduk. Ya sonra giderim deyip erteliyorduk filan. Ne oldu şimdi? İstesen de gidemiyorsun. Spor salonlarının önemini öğrendik. <laughs> Ya şimdi istesen de gidemiyorsun işte. Başka ne öğrendik biliyor musunuz ülkece? Tarımın önemini öğrendik. Suyun önemini öğrendik.
Böyle bir Kızılderili sözü vardır. Dünyada nehirlerde son balık tükenince paranın yenmeyecek bir şey olduğunu anlayacaksınız diye bir söz vardır, Kızılderili sözü. Biz şu anda şunu öğrendik. Tarımın ne kadar önemli olduğunu öğrendik. Parayı yiyemezsin şu anda. Farz et bir oda dolusu param var. Dışarıda yemek yok. Yiyebilir misin o parayı? Yiyemezsin. Demek ki tarım çok önemli. Tarım arazileri çok önemli. Tarımı desteklemek çok önemli. Hayvancılığı desteklemek çok önemli. Yoksa aç kalırsın. Bu kadar basit. Şu anda Avrupa'da örneğin bir sene bu şekilde devam etsin, kıtlık başlar. Avrupa'yı süspanse eden bir tek ülke var, Hollanda. Küçücük bir ülke. Bütün tarım ihtiyacını karşılayan. Biz aslında çok zengin tarım topraklarına sahip insanız ama öyle bir e, moda, daha doğrusu para, kapitalizm başladı ki herkes tarlasını marlasını satıp müteahhite verip üç beş daire kapma yarışına girdi. İşte tarımın önü, önemini öğrendik, değil mi? Yoksa aç kalırsın, bu kadar basit. Suyun önemini öğrendik. Su çok basit bir şey. Suyun önemini öğrendik. Eğer senin suyun yoksa susuzluktan ölürsün. Örneğin Arap ülkeleri gibi. Onların petrolleri içilemez. Petrol içemezsin. Yani neticede aslında bizim çok basit organizmalar olduğumuz ve basit ihtiyaçlarımız olduğunu çıkardık bu koronavirüsünden dolayı. Yani hayat aslında bu kadar basit, biz de bu kadar basit canlılarız. Yeriz, içeriz, uyuruz, üreriz. Bu kadar basit. Bu temel içgüdülerimiz ortaya çıktı. Artık bunları öğrendik. Arkadaşlar bu işte bitecek. Ne zaman bitecek bilmiyorum ben ama öyle üç beş aylık bir süre değil. Bu sene en az bir iki senesi var bu işin bitmesinin. Dolayısıyla bu işler bittikten sonra bizim sosyal davranışlarımızda da birçok değişiklikler olacak artık. İki sene boyunca öyle bir hale geleceğiz ki biz, ki gelmeye başladık. İnsanlardan uzak, mesafeli, ellerini sürekli yıka. Sürekli bir yere dokunduğun zaman virüs kapar mıyım? Böyle bir psikoloji içerisinde olacağız. İnsanlarla artık böyle öpüşme olayı kalkacak. Hani tokalaşıp bizde öpüşme vardır ya. Yani bizim yıllardır sürdürdüğümüz kültürel davranışlarımız artık yerini başka şeylere bırakacak. Şu anda insanlar tokalaşmıyorlar bile.
O yüzden bu koronavirüsü hayatımızda çok büyük değişiklikler yapacak. Olumlu katkıları oldu. Bize gerçekten basit varlıklar olduğumuzu hatırlattı. Ee, hayatın aslında öyle çok da kafaya takacak bir şey olmadığını bize öğretti. Yani para, pul, araba, şu, bu bilmem ne filan. İşte bunların aslında o kadar da önemli şeyler olmadığını, önemli olan mutlu olabilmek olduğunu bizlere öğretti. En azından ben bunları öğrendim. Muhtemelen birçoğunuz da bunları öğrendiniz. Umarım daha kötü felaketler bizi karşılamaz. E, hayatın tadını çıkarmaya bakarız. Hadi bakalım. Görüşmek üzere herkese. Bol şans.